11. ve 12. yüzyılda Kudüs ve civarını ele geçirmek için düzenlenen Haçlı seferleri sırasında birçok tarikat kurulmuştu. Bunlardan biri de Töton Şövalyeleriydi. İlk olarak Akka kuşatması sırasında Haçlıların tedavisini üstlenmek amacıyla kurulan bu tarikat, zamanla askeri bir kimliğe sahip olmuş ve Avrupa'da bir devlet kurarak Baltık civarının Hristiyanlaşmasında büyük rol oynamıştı. Peki başlangıçta Avrupa'dan oldukça uzak bir coğrafyada kurulan bu tarikat nasıl olmuştu da zamanla Avrupa'ya taşınmış, dahası Avrupa'da bir devlet kurmayı başarmıştı? Bunu öğrenmek için ilk olarak Töton Şövalyelerinin tarih sahnesine çıktığı döneme, yani 1189 yılına gitmemiz gerekiyor. Saint John Şövalyeleri üyesi tarihçi Rein Vertot'a göre 1189 yılında Akka kuşatması sırasında özellikle Bremen ve Lübeck'ten gelen Alman şövalyelerin tedavi sürecinde bir takım zorluklar yaşanmaktaydı. Bu zorluğun sebebi Haçlıların büyük bir bölümünün Latin kökenli olmasıydı. Dolayısıyla Alman şövalyeleri diğer Haçlılarla yeterli düzeyde iletişim kuramıyor ve tedavi sürecinde sıkıntı yaşıyorlardı. Sibrand adındaki bir adamın liderliğindeki bir grup Haçlı bu sorunu ortadan kaldırmak amacıyla Akka'da bir çeşit sahra hastanesi kurdu. Hastanenin kuruluşunun ardından Alman şövalyeler burada tedavi edilmeye başlandı. Böylece tarikatın ilk temeli atılmış oldu. Kudüs Aziz Meryem Ana Hasta Bakıcı Kardeşleri adıyla anılan bu tarikata kısa süre içerisinde birçok yeni üye katıldı ve tarikat hızla kurumsallaşmaya başladı. 1190 yılına gelindiğinde Sibrand, tarikatın ilk üstadı olarak seçildi. Töton şövalyelerinin bu yükselişi kısa süre içinde papalık tarafından da fark edilmiş ve tarikat 1191 yılına gelindiğinde Papa'nın kendisi tarafından da resmen tanınmıştı. 12 Temmuz 1191'de Akka'nın Haçlıların eline geçmesinin ardından Töton şövalyeleri hakim oldukları hastanenin olduğu bölgede yarı özerk bir statü elde ettiler ve faaliyetlerini bu merkezden yürütmeye başladılar. Yıllar içerisinde tarikatın hastane hizmeti genel olarak ikinci planda kaldı ve askeri hizmet öncelik haline gelmeye başladı. Bunun üzerine 19 Şubat 1199'da Papa 3. Innocentius tarafından gerçekleştirilen bir törenle papalık, 1191'de tarikat olarak tanıdığı bu yapıyı artık askeri bir tarikat olarak tanımaya başladı. Böylece örgüt siyasi bir kimlik kazanmış ve yapısal olarak değişmeye başlamıştı. Ve bu durum yalnızca bir başlangıçtı.
Töton Şövalyelerinin kutsal topraklardaki faaliyetlerinden haberdar olan Macaristan Kralı II. Andreas, 1211 yılında Töton Şövalyelerini Macaristan'ı Kumanların saldırılarından korumaları için ülkesine davet etti. Karşılığında onlara Macaristan'ın doğusunda bulunan Transilvanya bölgesinin kontrolünü verecekti. Ayrıca daha sonra işgal edecekleri bölgelerin yönetimi de onlara bırakılacaktı. Bütün bunların karşılığındaysa Töton Şövalyeleri Kral Andreas'a sadık kalacaklardı. O dönem tarikatın büyük üstadı konumunda olan Hermann von Salza bu teklifi kabul etti ve böylece Töton Şövalyelerinin büyük bir kısmı Macaristan'ın doğusundaki Transilvanya bölgesine yerleşti. Tarikatın merkezi ise hala Akka'da bulunmaktaydı. Töton Şövalyeleri Transilvanya'ya yerleştikten kısa bir süre sonra bölgeye çok sayıda Alman göç etti. Kısa süre içerisinde Transilvanya'daki tarikat mensuplarının sayısı öylesine artmıştı ki Kral Andreas Töton Şövalyelerini bir tehdit olarak görmeye başlamıştı. 1222 yılına gelindiğinde Andreas'ın aşırılıklarından bıkmış olan Macar soyluları onu Altın Boğa olarak bilinen bir fermanı imzalamaya zorladılar. Bu fermanla birlikte Macaristan'da kralın yetkileri sınırlandırılmış oldu. Hermann von Salza, kralın otoritesinin sarsılmasından faydalanarak Töton Şövalyelerinin bölgedeki gücünü arttırmayı düşünüyordu. Bu amaçla 1224 yılında Papa 3. Honorius'a bir dilekçe göndererek Töton Şövalyelerinin doğrudan Roma'ya bağlı olmak istediklerini söyledi ve yalnızca Papa'ya karşı sorumlu tutulmayı talep etti. Papa Honorius bu talebi kabul etti. Fakat Töton Şövalyelerinin Macaristan'dan ayrılarak bağımsız bir devlet kurma girişimi Kral Andreas'ı oldukça sinirlendirmişti. Andreas kısa süre içerisinde bir ordu topladı ve 1225 yılında bu orduyla birlikte Transilvanya'ya yürüyerek Töton Şövalyelerini Macaristan'dan kovdu. Topraksız kalan Töton Şövalyelerinin büyük üstadı Hermann von Salza ilk iş olarak Roma'ya Papa'nın yanına gitti ve Andreas'ı şikayet etti. Papa Andreas'tan Transilvanya'yı tekrar Töton Şövalyelerine vermesini istese de bu girişimden herhangi bir sonuç alınamadı. Ancak çok geçmeden Töton Şövalyeleri yeni bir fırsatla karşı karşıya kalacaklardı. 1226 yılında Hermann henüz Roma'dayken günümüz Polonya sınırları içerisinde bulunan Mozavya'nın dükü Konrad, Töton Şövalyelerini düklüğüne gelip Vistül çevresinde yaşayan paganlara karşı savaşmaları için davet etti. Bunun karşılığında onlara kendi düklüğünün kuzeyindeki toprakların kontrolünü vereceğini ve sonrasında ele geçirecekleri toprakların onlara kalacağını vaat etti. Bu teklif topraksız kalan Töton Şövalyeleri için büyük bir fırsattı. Hermann bu teklifi kabul etti ve Töton Şövalyeleri onun liderliğinde Polonya'ya hareket ettiler. Böylece Konrad görece düşük bir bedel karşılığında iyi silahlanmış, hevesli ve deneyimli sınır muhafızlarına sahip olmuştu.
Töton şövalyeleri ise Macaristan'dan kovulmalarının ardından yerleşebilecekleri yeni bir toprak edinmiş ve bunun yanı sıra yerleştikleri bölgede var olan sınırlarını genişletme şansı yakalamışlardı. Papa 3. Honorius ise Töton şövalyelerinin Baltık bölgesindeki faaliyetlerini bölgedeki kafirlere yönelik bir Haçlı seferine dönüştürme düşüncesindeydi. Nitekim 1226 yılında Litvanca konuşan halklara karşı yeni bir Haçlı seferi ilan etti. Töton şövalyelerinin baş aktör olduğu bu Haçlı seferlerine Danimarka ve İsveç de destek verdi. Finlandiya, Livonya ve Prusya topraklarına hedef alan bu seferlerdeki ana amaç buradaki paganları Hristiyanlaştırmaktı. Ancak Töton şövalyeleri bu harekatı bölgeyi Hristiyanlaştırma amacının ötesinde ele geçirdikleri yerlerde devlet kurmak için bir araç olarak da görüyorlardı. Sonuç olarak ele geçirdikleri bölgelerde bir hükümet kurup kendi adlarına para bastırdılar. Bunun yanı sıra kaleler inşa edip şehirler kurdular. Bölgedeki kavimlerin bir kısmını yerlerinden edip buraya dışarıdan Almanlar getirerek bölgeyi Hristiyanlaştırma yoluna gittiler. Töton şövalyelerinin amacı bölgedeki paganları Hristiyanlaştırmanın yanı sıra Ortodoksları da Katolik mezhebine geçirmekti. Ancak 1242'de Peipus Gölü'nün üzerinde Alexander Nevski ve komutasındaki Ruslar Töton şövalyelerini mağlup etti ve bu hedefleri başarısızlıkla sonuçlandı. Bu konuyla ilgili detaylı bilgi edinmek için Ruslara karşı düzenlenen Haçlı Seferi adlı videomuza da göz atabilirsiniz. 1260 yılına kadar geçen süre boyunca Töton şövalyeleri bölgede bir dizi askeri sefer düzenlediler ve güneyde Vistul Nehri'nin yakınlarındaki Torun'dan kuzeydeki Baltık Denizi'ne kadar olan bölgeyi ele geçirdiler. Devam eden süreçte ise Kurland ve Livonya'yı da hakimiyetleri altına aldılar. 1291 yılına gelindiğinde tarikatın resmi merkezi olan Akka, Müslümanların eline geçti. Akka'daki Töton şövalyeleri buranın Müslümanlar tarafından ele geçirilmesinin ardından ilk olarak Saint John ve Tapınak şövalyeleriyle birlikte hareket ettiler ve Büyük Üstad Konrad von Feuchtwagen liderliğinde Kıbrıs'a kaçtılar. Saint John ve Tapınak şövalyeleri burada kalıp merkezlerini de Kıbrıs'a taşıdılar. Töton şövalyeleri ise Kıbrıs'ta kalmak yerine Baltık bölgesindeki topraklarına yakın olmak amacıyla daha batıya taşınmaya karar verdiler. Fakat Akka'nın yeniden ele geçirilmesini de umut ediyorlardı. Bu nedenle kutsal topraklardan çok da uzaklaşmak istemiyorlardı. Bu yüzden iki bölgeye de yakın bir konumda olan Venedik'e yerleşmeye karar verdiler. Ancak kısa bir süre sonra Venedik'te kendilerini güvende hissetmemeye başladılar. Bunun ilk sebebi o dönemde Papalık ve Venedik arasındaki uyuşmazlıklardı. Haçlılar Müslümanlarla savaşıyor olmasına rağmen Venedik'in Müslümanlarla ticareti sürdürmesi iki taraf arasındaki ilişkilerin gerilmesine sebep olmuştu.
Bunun yanı sıra Fransa Kralı 4. Philip'in tarikatlara karşı takındığı düşmanca tavır da Töton şövalyelerinin güvenliği için bir tehditti. Philip kutsal topraklardaki başarısızlıklarını gerekçe göstererek başta tapınak şövalyeleri olmak üzere askeri tarikatlara karşı düşmanca bir tavır takınmış durumdaydı. Bu olumsuz havadan Töton şövalyeleri de etkilenmişti. 1308 yılında Riga Başpiskoposu Töton şövalyelerini Papa 5. Clement'e şikayet etti. Kendilerine uygulanabilecek yaptırımlardan çekinen Töton şövalyeleri merkez üslerini daha güvenli bir yere taşımanın zamanının geldiğine karar verdiler. Tarikat merkezinin Akka'dan Venedik'e taşınmasının ardından geçen süre içerisinde kutsal toprakların yeniden kurtarılması yönündeki umutlar da tükenmişti. Bütün bunları göz önünde bulunduran Büyük Üstad Siegfried von Feuchtwagen, tarikatın merkezini Baltık bölgesine taşımaya karar verdi. Ve 1309 yılında Vistül Nehri üzerindeki Marienburg Kalesi, Töton Şövalyelerinin yeni merkezi oldu. Mazovya Dükü Konrad'ın 1222 yılında Töton Şövalyelerini ülkesine davet etmesinin ardından geçen süreçte Töton Şövalyeleri Baltık bölgesinde Polonya ve Litvanya'ya rakip bir güç haline gelmişti. 14. yüzyıla gelindiğinde Töton Şövalyelerinin bölgede güç kazanması Katolik Polonya ile pagan Litvanya'yı birbirine yakınlaştırmıştı. 1325 yılında bu yakınlaşmanın bir sonucu olarak Polonya Kralı 1. Vladislav'ın oğlu 3. Kazimir, Litvanya Grandükü Gediminas'ın kızı Aldona ile evlendi ve böylece iki ülke arasında evlilik bağına dayalı bir ittifak kurulmuş oldu. Bu ittifakla hem Töton Şövalyelerinin bölgedeki yükselişinin hem de Altın Orda Devleti'nin batıya doğru ilerleyişinin önüne geçileceği düşünülmüştü. Polonya ile Litvanya arasındaki yakınlaşma bununla da sınırlı kalmadı. 1386 yılına gelindiğinde Litvanya Grandükü Jagiello Hristiyan olarak Vladislav adını aldı ve Polonya Düşesi Jadwiga ile evlenerek Polonya ve Litvanya kralı oldu. Evliliğin gerçekleşmesinin ardından Litvanya başta olmak üzere bölgedeki paganların Hristiyanlaştırılma faaliyetleri de hız kazandı. Bu evliliğin gerçekleşmesi aslında bölgenin Hristiyanlaşması bakımından olumlu bir gelişme gibi görünse de Töton Şövalyeleri için olumsuz bir sonuç doğurmuştu. Çünkü Litvanya'nın Hristiyanlaşmasıyla birlikte Töton Şövalyelerinin bölgedeki misyonu da sona ermiş oluyordu. Bunun yanı sıra sınırlarındaki iki büyük gücün birleşmesi Töton Şövalyelerinin bölgedeki ilerleyişinin duraklamasına neden olacaktı. Polonya ve Litvanya'nın birleşmesinin ardından bölgedeki ilerleyişi tıkanan tarikat 14. yüzyıl sonlarından itibaren zayıflama sürecine girdi. Aynı dönemde Polonya-Litvanya devleti ise hızla gelişmekteydi. İki taraf arasındaki rekabet ve gerilen ilişkiler sonucu savaş kaçınılmaz bir hal almıştı.
Sonuç olarak 15 Temmuz 1410'da Töton Şövalyeleri ile Polonya-Litvanya ordusu karşı karşıya geldi. Grunwald Muharebesi olarak adlandırılan bu savaşta Töton Şövalyeleri ağır bir yenilgi aldı. Savaş sırasında Büyük Üstad Ulrich von Jungingen de dahil olmak üzere şövalyelerin yaklaşık yarısı öldürüldü ya da esir alındı. Zaferin ardından Polonya ordusu Vladislav önderliğinde Töton Şövalyelerinin merkezi olan Marienburg'a doğru yürüdü ve burayı kuşattı. Töton Şövalyeleri 57 gün süren direnişin ardından kuşatmayı geri püskürtmeyi başardılar. Ancak 10 Ekim 1410'da yapılan Koronova Muharebesi'nde Vladislav Töton Şövalyelerini bir kez daha mağlup etti. 1411 yılının Şubat ayına gelindiğinde ise 1. Torun Barışı olarak bilinen barış anlaşması imzalandı. Bu anlaşmayla birlikte Töton Şövalyeleri Polonya'daki bütün topraklarını kaybetmiş, ellerinde sadece Doğu Prusya kalmıştı. Böylece Baltık bölgesindeki Alman ilerlemesi tamamen durmuş ve Töton Şövalyelerinin altın çağı son bulmuştu. 15. yüzyıl ortalarına gelindiğinde artan vergiler sebebiyle halkın Töton Şövalyelerine karşı güveni azaldı ve hoşnutsuzluklar baş göstermeye başladı. 1454 yılına gelindiğinde ise bu sebepten dolayı bir isyan patlak verdi. Dönemin Polonya Kralı 4. Kazimir bu fırsatı değerlendirmeyi düşünüyordu. Bu amaçla harekete geçti ve aynı sene içinde Töton Şövalyelerine karşı savaş ilan etti. 13 yıl savaşları olarak adlandırılan bu savaş Polonya'nın zaferiyle sonuçlandı. Savaşın ardından 1466 yılında yapılan 2. Torun Barışı ile Töton Şövalyeleri Polonya'nın vassalı haline geldi. Batı Prusya Polonya'ya bağlı özerk bir eyalet olurken Doğu Prusya, Livonya ve Kurland ise artık Polonya'nın vassalı konumuna gelen Töton Şövalyelerinin denetimine bırakıldı. Böylece Töton Şövalyeleri bölgedeki gücünü ve daha önemlisi bağımsızlığını kaybetmiş oldu. Töton Şövalyeleri için son darbe ise Martin Luther'in öğretilerinden geldi. 16. yüzyılın başlarında ortaya çıkan Luthercilik akımı Prusya'da ve Alman prensliklerinde hızla yayılmaya başlamıştı. O dönemde Töton Şövalyelerinin büyük üstadı olan Brandenburglu Albert, başta bu akımla mücadele etmeye çalışsa da başarılı olamadı. Zaman içerisinde tarikatın önde gelen birçok üyesi Katolik mezhebini terk ederek Protestan oldu. Artık Büyük Üstad Albert de bu durum karşısında direnmeyi bırakmıştı. Martin Luther'den misyoner talep etti ve Protestan oldu. Daha sonra Polonya Kralı 1. Zygmunt ile görüştü ve Töton Şövalyelerinin liderliğinden istifa ettiğini, bundan böyle kendisinin Prusya Dükü unvanını aldığını bildirdi. 1526 yılına gelindiğinde ise Luther'in tavsiyesine uyarak evlenmeye karar verdi ve Danimarkalı bir prensesle evlendi. Akabinde birçok şövalye onu takip ederek evlendiler.
Bu süreçte Saint John Şövalyeleri Malta'da izole bir şekilde varlıklarını sürdürdükleri için Katolik inançlarını muhafaza ediyorlardı. Bundan dolayı da Töton Şövalyelerinin Katolik inancını koruyan üyelerinin önemli bir kısmı Saint John Şövalyelerinin tarafına geçmişti. Albert'in Protestan oluşunun ardından birçok şövalye tarikattan ayrılsa da hatırı sayılır miktardaki üye tarikatın varlığını sürdürmekten yanaydı. Bu üyeler 1525 yılında ilk olarak merkezlerini Güney Almanya'daki Mergentheim'a taşıdılar. 1527 yılında burada yaptıkları bir toplantıda Walter von Kronberg'i Büyük Üstad olarak seçtiler. İleriki dönemlerde ortaya çıkan mezhep savaşlarında bu şövalyeler Katoliklerin yanında Protestanlara karşı mücadele ettiler. Ancak devam eden süreçte tarikatın üyeleri giderek azaldı ve örgütün askeri özelliği ikinci planda kaldı. Artık Töton şövalyeleri kuruluş döneminde olduğu gibi daha çok hastane hizmetleriyle ön plana çıkıyorlardı. 18. yüzyıla gelindiğinde ise giderek etkisini yitiren Töton şövalyeleri artık tamamen tarih sahnesinden çekilmeye başladı. 1701 yılında Prusya Krallığı'nın ilanı ile birlikte birçok haklarından yoksun kaldılar. 1809 yılına gelindiğinde ise Napolyon Bonaparte tarikatın varlığına resmen son verdi. Tarikat Napolyon tarafından varlığına son verilmesine rağmen aynı sene Viyana merkezli olarak yeniden kuruldu. Ancak bir hayır kurumu olmak dışında varlık gösteremedi. 1938 yılında Nazi Almanyası Avusturya'yı ilhak edince tarikat, Nazi rejimine yönelik bir tehdit oluşturduğu gerekçesiyle yeniden kapatıldı. İkinci Dünya Savaşı'nın sona ermesinin ardından ise 1947 yılında yeniden kuruldu. Töton Şövalyeleri günümüzde bir hayır kurumu olarak faaliyetlerine devam etmekte. Ancak güç ve misyon bakımından eski günlerinden oldukça uzak bir durumda.